İş seyahatini verimli geçirebilmek için 8 pratik bilgi. 1. Büyük bagaj almamaya özen gösterin. İş seyahatleri genellikle kısa sürelidir. Bu nedenle çok fazla eşya taşımanız gerek yoktur. Ayrıca küçük bagaj olarak havaalanında geçireceğiniz vaktin de az olmasını sağlayabilirsiniz. Yani küçük bir çanta aldığınızda valiz sırası beklemenize gerek kalmayacak, bu süreyi kısaltmış olacaksınız. 2. Kıyafet seçiminizi dikkatli yapın. Küçük çantayla yola çıkınca da her eşyanızı yanına alamazsınız. Burada dikkat etmeniz gereken kıyafet seçiminizi dikkatli yapmak. Az parça eşya alacağınız için kombinlerinizi ihtiyacınıza göre yapıp yedek olarak da yanınıza tek renk pantolon ve ona uygun bir ceket alabilirsiniz. Bir diğer noktada tek renk çoraplar tercih etmenizdir. 3. Valizinizi iyi organize edin. Bu maddelerin yanında eşyalarınızı küçük bir çantaya koyacağınız için sıkışık bir düzeniniz olacaktır. Bu nedenle de valizinizi iyi organize etmeniz önemli bir ayrıntıdır. Yolculuğunuz sırasında kullanacağınız kitap, evrak, dergi ve bilgisayar gibi gereçlerin kolay ulaşabileceğiniz yerlere koymaya özen gösteriniz. 4. Gideceğiniz ülkenin fiş, priz bilgilerinin kontrolünü önceden sağlayın. Gelişen teknoloji ile olmazsa olmaz haline gelen telefon, tablet ve bilgisayar gibi elektronik aletlerinizin aktif olarak çalışması önemlidir. Bunun için şarj aletlerinizi yanınıza almayı unutmayın ve her ülkenin fiş bilgileri aynı değildir. 5. Pratik USB kabloları alın. Küçük bir çanta götüreceğiniz için kablolar çantanızda fazla yer kaplayabilir. Bu nedenle daha çok yanınıza USB uyumlu kablolar alırsanız bu size pratiklik kazandıracaktır. 6. Konuşma ve internet paketlerinizi ayarlayın. Ayrıca yurt dışında size lazım olacak konuşma ve internet paketlerinizi ayarlamadan yolculuğa hazırlanmaya başlamamalısınız. Eğer yurt dışı paketlerinden alamazsanız ülkemize döndüğünüzde hoş olmayan sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Kimse yüksek fatura tutarlarına maruz kalmak istemez, değil mi? 7. Havaalanında doğru sırada beklediğinize emin olun. İş seyahatinizde en önemli şeyin zamanınız olduğunu unutmayın. Bu nedenle havaalanında sırada beklerken direkt kasa olan sırayı tercih etmeyin. Çünkü yaşlı çiftlerin, çocuklu ailelerin, bavulu çok olan kişilerin ve aktarmalı seyahat yapan kişilerin bulunduğu sıralar size zaman kaybettirir. 8. Bekleme alanında geçireceğiniz zamana rutin belirleyin. Güvenlik kontrolleri sırasında bekleme alanında geçireceğiniz zamanı değerlendirebilirsiniz. Yanınıza kolay ulaşabileceğiniz şeyleri okuyabilirsiniz. Bekleme zamanını değerlendirirken fazla dağılmamalısınız. Çünkü fazla dağılınca toplanmak yerleşmenizi geciktirip zorlaştıracaktır.